Arkadaşlar merhaba. Dördüncü deneyişim bu. Ee, birincide, birincide daha bir saat vardı event'a. Ay event'a diyorum ya, güncellemeye. Bir dakika sandım başladım. İkincide dayım rahat bırakmadı. Üçte dayım ve annem rahat bırakmadı. Ee, dörtteyim, inşallah gelmezler. Ya şu web olayını ben çözemedim bu arada. Web diye bir şey geldi. Eski güncellemelerde daycare geldi. Buradan pet falan koyuyoruz. altı saat sonra alıyoruz. Hemencecik. Ben bu arada bayağı ilerledim. Event petlerini bitirdim sayılır. Şöyle ineyim aşağıya. Gel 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 gel. İn, in. Epiklere geldik. Legend'lere geldik. Mythic'lere geldik. Secret'lere geldik, o yüzden yavaşladım. Gördüğünüz gibi Event petleri bitti sayılır. Ya iki tane daha eklendi. Ben onları unuttum ya. Comet Agony ve Comet Corpse diye bir şey eklendi. Sapphire Cat, Party Panda, Party Tiger, Party Axolotl, Party Crown Ducky, Party Dragon, Party Big, Party Dog ve Party Cat çıkarttım. Ee, bunları da alacaktım bulabilseydim ama bulamadım. Bunlar da yeni tahminen bu event ile gelecek olanlar veya e, Meteor Event ile gelecek olanlar. Bir bakayım ben başarılar neler kalmış. Bank. Hmm. Yüzde bir kalmış şunun. Yaparım belki. Hmm. Şunları da toplayayım. Ee, oradan e, şu daycare'dan elmas, sonra karton coin.
Karton coin. Sonra e, adamlar şu an galiba pet gösterme yarışı yapıyoruz. Bekleyin bir. Sonra e, bütün potionlardan adam galiba elindeki bütün petleri gösteriyor. Eh, ne oldu? Kapı şunu. Şu trade'de video yaparken Fransız alayım. Ve Comis Pet var. Web nasıl oluyor? Valla taktik mi? Hemencik. Arkadaşlar bu arada güzel yapmışlar ya. Hemen etiket falan buradan resim olarak adam gelmiş soru soru dolaşıyor, V I P oldu. Ya ben şu geri kalanları toplayayım. Arkadaşlar bekleyin. Rastgele koyduğumda neler çıkıyor bir ona bakacağım. Koyduğumda bakın elmas, karton coin, e, potionlardan huge çıkma olasılığı var. Web. Ya. Bir de huge makine egg'i var. Buradan çıkma olasılığıyla. Tahminen o hani Dominos, ay Domi, Dominos egg'i falan geldi diyordu vallahi. Abi çok iyi. Çok çok iyi. Alsam mı ya bir tane? Aa dur, zaten alamıyorum. Elektro Dominus, Angel Dominus galiba bu. Fire Dominus. Her saniye gidebilir diyor. Ee, sonra Fire Dominus o galiba. Sonra Huge Fire Electric Dominus, Huge Fire Dominus galiba. Bu da Titanic Astra Dominus galiba. Bakayım bir en aşağıya inip neler gelmiş. Ee, bu arada Scavenger Hunt'ı bir beklerim ben tahminen. Şimdi gidelim. Başlar birazdan. Videoyu durdururum. Event başladığında döner. Yaparım.
Geldim. Geldim sayılır ya. Legends'lardayım. Mythic'lere geçtim. Arkadaşlar garip bir şey var. Bakın Golden'ı var. Rainbow var. Dark Matter var. Normal yok. Geldim. Şimdi buradan bakalım. üç Domino's Lucky. üç Domino's Lucky. Party Crown Lucky. Aha! Abi kaç tane Titanic var? Bak Titanic Domino's Astra. Titanic Hubbard bu. Titanic Blue Balon. Red Balon. Neon Agony. Titanic Hippo Melon mu? O ne be? Balon Monkey ve Jolly Cat. Şimdi buradan bakayım. Huge Cat, Huge Dog, Huge Dragon, Huge Cupcake, Huge Lucky Cat, Huge Pony. Çok gerekli değil ya aslında onlara bakmak. Ee, şimdi şöyle bir ben teleporta bakayım, sonra içeri geçeceğim videoyu durdurup. on iki dakika sonra görüşürüz. Arkadaşlar tekrardan merhaba. yirmi saniye kaldı. Ben de o sırada kitap okudum. Daha başlamamıştı. yüz on yedideyim. Az kaldı ya, bitecek bitecek. üç sayfa kaldı. Huge Tomb bayağı pay to win oldu bu oyun ya. Boşu boşuna on milyon elmas verdim. Ama şu an altı yüz milyon elmasım var. Rap'i ben hala bulamadım bu arada. Başladı. Şuradan bakayım hemencik şöyle. Yok. Şimdi hemencik çıkalım. Arkadaşlar Gönül Dağı'da başlamak üzere bu arada. Şöyle baka baka gidiyorum. Şöyle bakayım. Yok. Geldim sahile. Sahilde gördüğüm üzere yok. Artık bütün alanları arayabilirim. O bulamadığım şey de bu arada Doodle World'un cave bölgesindeymiş. Yumurta. Eski güncellemede. Hemen şu Rainbow makinesine de bakalım. Bu makinede de yok.
Şöyle bakarak gittiğimiz zaman şu köşeleri de saklayabilirler aslında. Şurada çıkalım hemen cicik hileyle. Evet, dur. Şöyle bakarım ama şöyle bak. Nerede ya? Adamlar buldu. Bir nerede diye sorayım. Nerede? Şöyle bakayım. Kır, kırın şunu. Ne yapıyorsunuz abi? Adamlar ne Void'e gitti? Ya adamlar buluyor. Void'de diye tahminen. Adamlar Void'de dolanıyor. Buz falan bastı. Basan adam da buldu. Şöyle bir baktığımda burada da yok. Hemencik şuradan uçalım. Şu köşelere de bakayım. Yok. Hemencik. Hop. Hop. Şuradan gel fantezi. Enchanted Island. Hemencik şuralara bakayım. Buralara da koyabiliyorlar. Samurai Island'deydi eskiden. Bir tane Haunted da vardı. Kır şurayı çabuk. Yok galiba burada da. Aynen burada da yok. Hemen gideyim. Samurai Island gittim. Ya adamlar buluyor, bir de yerlerini söylemiyorlar ya. Ama galiba tekrardan Safari Cat'ler başladı galiba.
Yok burada. Kendiye gideceğim. Kendi. Burada da yok. Gitarımda. Kır şurayı çabuk. Abi kırın şurayı. Tamam. Geldim hele. Arkadaşlar ya. Çok fazla şey koymuşlar. Bu ne? Her tarafa takılıp takılıp duruyorum. Yok burada da. Şöyle baktım. Burada da yok. Herhalde de yok. Heaven Stand. Çok Heaven'a saklayacaklarını sanmıyorum. Ama saklamış da olabilirler. Hop. Atayım ben şuraya petli. İlla normal mi geçeyim ya? Ya petler gidin şuraya. Yok. Hemen çiğişe gidiyorum. Arkadaşlar bakın atladıysam acımam. YouTube'dan bakarım. Şöyle baktığımda yok. Şuradan Teach City'ye bir geldim. Şöyle bir baktım, yok. Arkadaşlar bu arada burada posta atabilmeniz için ismimi de göstereceğim. Dark Matter'ı koyamazlar zaten. Dark Matter'ın arkası boşluk. O yüzden hemen şuradan Steampunk'a geliyorum. Şu köşelere saklama oranları var da saklamazlar. Kırdık. Aa buldum. Arkadaşlar bir tanesi Steampunk Chest'ti. Hadi hadi hadi. Zafer hareket ya. Arkadaşlar bu arada çok fazla loot bag çıktı. Oyun çöküyor. Alt tarafa bir tane yumurta bulduk ya. Bu ne? Oyunun çökmesine ne gerek var?
Abi ben buradan uzaklaşayım. Uzaklaş. Oyun çöktü ya. Allah Allah. Alt tarafı bir tane yumurta bulduk. Bu tarafa bakacağım. Sonra diğer tarafa. Burada yok. Şu taraftan bakayım. Burası ne diye geçiyor? Ona göre bir sonraki ışınlanacağım. Hop burada da yok. Steampunk. Önüm Eylem Forest'a geldim. Şimdi burada da chest var. Buraya da koymuş olabilirler. Hemencik siz kırın şu chest'i. Yok koymamışlar. Hayır. Kesin bir tane Void'de var ya. Ne kadar olmuş? Yuh. Burada yürüyeceğim. Çok fazla engel var. Şöyle baktığımda yok burada da. Çok kötü bir şekilde dümdüz gittiğim. Buraya zaten saklamazlar. Arkadaşlar bu arada ben açtım event paketini. Şimdi burada geldim. Bir saniye.
Selamünaleyküm Celetçi Abdullah.
Başladı mı?
Aleykümselam.
Yok.
Niye bekliyorsun?
Videodayım. Arkadaşlar. Bir gönül dağına baktım. Başladı mı diye. Şimdi kesin bir tane Void'de var diyorduk. Bakalım var mıymış? Aa bekle bekle bekle. Şöyle bir bakayım ben. Server Boost'ta. Abi ne oluyor? Şöyle bakalım kısımlara. Ne oluyor? Ne geldi? Burada yok bir şey. Hop geldim piksele. Bu alanlara tekrar tekrar gideceğiz bu arada. Söyleyeyim onu. Hop pikselde de yok bir şey. Daha iki tane var ve beş alan kaldı. Ah dur dur dur. Hemencecik şöyle bir bakayım. Burada da yok. Allah yanlış yer. Gel şuradan Axolotl Ocean. Arkadaşlar bu arada e, Mevlana kitabı okuyorum. Axolotl Ocean sıkıntı yaratacak ya.
Hani etrafı da çok fazla göremiyoruz ya Axolotl Ocean'da. Ondan. Hoverboard çalışmıyor mu diyeceğim. Yok, çalışıyormuş. Baktığımda şuralara. Tamam, yok burada. Hop dümdüz bir gideyim. İkinci bölgesine geleyim. İkinci bölgede de çıkabiliyor. Şöyle bir baktığımda. Burada da yok. Kırın şunu. Baktığımda burada da yok. Bir tane Cat World'de varmış ama ben oraya gitm gitmek için Pixel'e de geleceğim. Ha? Aa, arkadaşlar buranın şeyini de piksel yapmışlar. Ama devrilmiş. Şöyle bir baktığımda. Hı, ah, zıpla. Arkadaşlar hoverboard'un zıplaması bozuldu ya. Bir tane Cat World'da var da oraya gelmek için sırayla gideyim, sonra karıştırırım. Ya bir dur. Şöyle baktığımda hop dur şurada. Hop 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 dur dur. Onu kırmak isterim de çok fazla canı var. Bakayım. Kı Aa, kırıldı ya. Kırıldı kırıldı. Cat World'e geldik şimdi. Az kaldı ya. Az az. Cat World'de bir tane vardı kesin. Ama nerede olduğunu bilmiyoruz. Bak oyun çökersen naneyi yedirsin bu adam. Siz bir şunu kırın. Zaten çok elmas gelmiyor bana. Dur şimdi yavaşla. Oyun kasmaya başladı. Şöyle bir baktığımda. Gizli bölmeye koyduysan vallahi bir daha oynamam oyunu. Çünkü kasmıyorum oyunda. Pikseli. Ay. Rainbow oyunu. Şöyle baktığımda kötü olduğun sonuna koymuş olabilir. Çok fazla buralara koyacağından emin değilim.
Ve tahmin ettiğim gibi de koymamış. Şurada bak gördüm. Hemencecik o yüzden oraya gideyim. Biliyorum. Ben oraya dokunmadım da neyse. Hazırlanın arkadaşlar. Oyun çökecek çünkü. Hadi açtım. Gene çıkmadı. Mük. Durun ya. Acaba buradaki loot bag'lerden trilyon yapabilir miyim? Normal bin milyon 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 trilyon. Yok. Olmadı. Abi bu arada yedi sekiz tane ee, dur. Void'e git. Void'e git. Void'e git. Void'de bir yere bakmayı unuttum. Tahmin edin nereye? Tabii ki sizin bildiğiniz bir yer. Hem hardcore'a da koymuş olabilir arkasına bir falan baktım. Ama yok. Arkadaşlar ne oluyor? Arkadaşlar oyun çöktü galiba. Gireyim şuradan limboya. Şuraya da herhalde titremezsin ya. Ah, aha buldum. Arkadaşlar sonuncuyu da buldum. Ha? Arkadaşlar bir an huge çıktı. Tamam ben bitirdim. Ne oluyor? Arkadaşlar insan da limbo koymaz ya. Limbo'nun portalının arkasına. Ben bitirdim. E, meteor Event'ını bulabilirsem gösteririm belki. Abi ben kaçar bu arada. Oyun çökecek yoksa. İn oh be. Doodle'a koymamışlar ilk defaya. Tamam. Güzel bir yerde kapanış yapacağım. Şunu da alayım. E, sizce hadi bu da günün sorusu olsun, videonun sorusu. Siz Pet Simulator X oynuyorsanız ilk başladığınızda hangi peti seçtiniz? Kedi mi, tavşan mı, köpek mi? Günün sorusu bu. Arkadaşlar videoma like atın, abone olun, yorum yazın. Hoşça kalın ve bye bye. Allah kapan.